Değerli makine teknisyeni takipçilerim. Bu videomuzda da otomat, çıt çıt otomatını tanıtmak istedim sizinle. Muhakkak kullananlar vardır. Kullanmayanlar için ihtiyaç duyduklarında elle daha önce çıt çıtı düzeltip elini kaptırma riski olanlar için öyle bir risk ortadan kalkıyor arkadaşlar. Çıt çıtı kovaya boşaltıyoruz. Hem alt çıt çıt hem üst çıt çıt için sıralanıp kendisi geliyor. Sadece siz işi tutuyorsunuz. Hem seri bir şekilde hem çıt çıtı makine ağzında düzeltmeye zaman kaybından kurtulmuş oluyorsunuz. Hem parmağınızı kaptırma riskinden kurtulmuş oluyorsunuz. Elinizi uzak tutarak bu şekilde rahat bir şekilde çıt çıtı ve hem seri bir şekilde zaman kaybından da kurtulmuş oluyorsunuz. Bu da üst çıt çıt. Bakın arkadaşlar. Az önceki de alt çıt çıttı zaten. Alt ve üst takım olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, zaman zaman bu tür tanıtımları yapıyorum. Sizin faydanıza olabilecek bütün tanıtımları sırasıyla yapacağım inşallah. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız bundan sonraki videolardan da haberdar olmuş olursunuz. İletişim için telefon numarası alt köşede yazılı arkadaşlar.